Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. Premier Lig ikinci hafta maçları 20, 21 ve 22 Ağustos günlerinde oynanacak. Bu maçlardan şöyle kesin maç sonu galibiyetlerini bir kenara alacak olursak. İlk maçımız Aston Villa Blackburn Rovers maçı. Blackburn çok yanlış hamleler yaptı transfer döneminde ve güç kaybetti. Ben Aston Villa'nın kendi evinde 3 puana ulaşacağını düşünüyorum. Maç sonu 1 diyorum. Yine diğer maçımız aynı gün oynanacak Everton Queen Park Rangers maçı. Ligin yeni takımı ve kötü bir sinyal verdi Bolton karşısında aldığı mağlubiyetle. Ben Everton ilk hafta maç yapmadı ama ben onlara güveniyorum ve bu maçı kazanacaklarını düşünüyorum. Bu maça da maç sonu 1 diyorum. Sıradaki maçımız Chelsea West Bromwich maçı. Chelsea deplasmanda Stoke'la berabere kalmıştı. Puanı açtılar. Kendi evlerindeki ilk maçları, ben onların kazanacağına inanıyorum. Maç sonu 1 diyorum. Pazar günü oynanacak maçlardan Bolton Wanderers Manchester City maçı var. İki takım da 4-0'lık galibiyet aldılar ama hani Bolton'un rakibi gerçekten zayıftı. Bence City farkını koyacaktır bu maçta Bolton karşısında. Özellikle Agüero'nun iyi performansı var. O yüzden bu maça da maç sonu 2 diyorum. Son olarak da Manchester United Tottenham maçında da Tottenham çok fazla oyuncu kaybetti. Eski gücü yok ki eski gücü olsa da ben Old Trafford'daki Manchester'ın ilk maçını ligin başında puan kaybetmeyeceğine inanıyorum. Onlardan puan almak gerçekten çok zor Old Trafford'da. O yüzden maç sonu 1 diyorum. Hepsini toplayacak olursak Cumartesi günü oynanacak Aston Villa Blackburn Rovers maçı 1, Everton Queen Park Rangers maçı 1, Chelsea West Bromwich maçı 1, Pazar günü oynanacak Bolton Manchester City maçına 2 ve de pazartesi günü oynanacak Manchester United Tottenham maçına da 1 diyorum.
Babatorik.